Tak abi geriye. Tamam bas azıcık gaz abi. Yavaş yavaş azıcık gitsek yeter. Tamam. Şimdi mesela frene bas tekrardan abi.
Ben size bıraktım freni ver anahtarı bakayım.
İşim bitti değil mi arabada?
Hı.
Ayağın frende abi al boşa.
Hı. Boşaldı.
İstop et arabayı. Çekti.
Çekti. He. İstop edince çekiyor.
Budur abi olay.
Frendeyken çekmiyor.
Çekmiyor abi. İstop ediyorsun. Bitti.
Ama boşalma şart mı yani?
Abi otomatik araba boşa olması lazım.
Sonra parka alacaksın.
Abi yok yok hiçbir şey almayacağım. Bunlarda park nedir her zaman? P yok bunlarda.
He.
He.
O ne de olmasa çalışmaz araba.
Kim, kim arabada?
Ha.
He? Tabi.
Ne de olmaz.
Ha onu da göstereyim abi sana. Aç kontağı.
Hı.
Frene bas abi.
Basılı.
Marşa bas şimdi.
Çalışmaz şimdi.
Aynen.
Nerede çalışır?
Heh. Çünkü bazen, bazen başımıza geliyor. Adam oraya diyor araba çalışmıyor.
Hı.
Abi diyorum vitese bak. Vites. Budur abi olay.
Tamam.
El freni hiç dokunmana gerek yok. O kendisi çekiyor, kendisi indiriyor.
Yedek anahtarını gösterdin.
Tamam.
He? Yedek anahtar.
Orada koymuştu.
Nereye?